Evren tümüyle düşünen ve bilince sahip olan bir yapıdır. Atomlardan galaksilere evrenin her parçası bir çeşit bilinç taşıyor. Ve evrenin içinde bulunan tüm varlıklar birbirine görünmez bir şekilde bağlı bulunuyor. Fakat bu iddiaların sahibi ben değilim. Bu teoriyi ortaya atan kişi ünlü fizikçi David Bohm'dur. Kendisi gerçekten bu sıra dışı fikri savunuyor. Çünkü evreni bir hologram olarak görüyor. Yani her molekülün, her atomun, her gezegenin ve galaksinin evrensel bir bilinçle uyum içinde hareket ettiği fikrini öne sürüyor. Her bir maddenin diğer bir maddeyi yansıttığını düşünüyor. En küçük zerrenin bile en büyüğü yansıttığını iddia ediyor. Yani nasıl ki atom evrenin içinde bulunan bir madde ise, evrenin de atomun içinde bulunan bir madde olduğunu söylüyor. Bu teori aslında evrenin temel doğasına dair oldukça derin bir anlayış içeriyor. Yani bize evrenin yalnızca fiziksel bir gerçeklik olmadığını, aynı zamanda bilinçli bir varlık olabileceğini söylüyor. Bohm'un bu iddiaları eğer bir gün kanıtlanabilirse, bu çok büyük bir sürecin parçası olduğumuz anlamına gelir ve yaşantımıza da yepyeni bir anlam katar.